Gece karanlıktı. Albora malikanesinin her köşesinde sessizlik hakimdi. Sadece tek bir ses yankılanıyordu, Cihan Albora'nın bağlamasından çıkan o hüzünlü tınılar. O, Çek Tetiği, çalıyordu. Her nota kalbindeki yaraları sarsıyor, her ezgi ona işlediği günahları hatırlatıyordu. Karşısında Alya Albora'nın resmi duruyordu. Ve Boran Albora'nın dönüşü o resmi bir kez daha alevlere çevirmişti. Cihan, aşk ile görev arasında sıkışıp kalmıştı. Alya ise kararlıydı, ondan kaçmamasını istedi. Büyüktür, artık gerçekten kaçma, Cihan, tetiği çekmek zorundasın. Ama gerçek sadece onların değildi. Albora ailesinin içinde büyük bir fırtına kopuyordu. Sadakat Albora elindeki sırrı oynamaya hazırlanıyordu. Ecmel Albora ve Demir Baybars, Cihan'ı ortadan kaldırmak için plan kurmuşlardı. Ve Şahin Albora, öyle bir hata yaptı ki, savaş kapıya dayandı. Aynı gece Alya ölümle burun buruna geldi. Ve Cihan, bağlamasının tellerine dalarak bir karar verdi. Çek Tetiği, artık bir şarkı değildi. Bir haykırıştı. Bir dönüm noktasıydı, hayatla ölümün ayrıldığı çizgi. Sonra, karanlık çöktü. Sabahla birlikte bir ses yankılandı. Büyüktür, Boran'ın katili, benim babamdı. Malikane sarsıldı. Sadakat ilk hamlesini yaptı. Ama kalbi merhametle intikam arasında çarpışıyordu. Alya hayatı için savaşırken, Cihan vicdanıyla mücadele ediyordu. Ve Boran, hatıralarıyla birlikte döndü, bu kez intikam için. Albora malikanesi artık sessiz bir saray değil, bir savaş meydanıydı. Artık kimse silahla değil, kalbiyle savaşıyordu. Ve herkesin içinde tek bir soru yankılanıyordu. Cihan, aşkını kurtarabilecek mi? Yoksa Albora adı sonsuza dek yok mu olacak?